Arkadaşlar hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir dereceli orman videosuyla karşınızdayım. Ormanda Mundo oynuyoruz. Karşı ormanda ise Amumu var. Umarım güzel bir maç geçer. Hemen şöyle bir totemimizi bırakıp kırmızıya geri dönelim. Aslında Amumu var ama ben Amumu için sadece gün ateşi, şey, ruh gömleği direkt almak istemiyorum ya. Ben gün ateşine başlayacağım abi. Böyle bir değişiklik yapacağım. bir A P çünkü o var. Ben onun için bir ruh gömleği almak istemiyorum. Çünkü Yasuo olsun, Zin olsun, A D C'leri falan olsun abi. Hepsi A'da. Ee, bu sırada fazla hasar yiyeceğiz erken oyunda. Değişiklik yapıp normalde bir A P'de olabilir. Mid A P olsaydı e, ruh gömleğine gidecektim. Ama fikrimi değiştirdim. Gün ateşi gideceğim. Bakalım güzel bir maç geçiyorum umarım. Bu arada e, dün gelen yamadan hemen ufak bir bahsedeceğim. Şimdi karşıda Amumu varken ondan hemen bahsedeyim. Am-, Amumu aslında nerflenmedi yamayla ama Liandry'e gelen nerf Amumu'yu çok etkiledi bence. Yani o da bence dolaylı olarak nerf yedi. Diğer şampiyonlara göre daha fazla nerf yedi. Çünkü zaten Amumu nerf yemişti. Erken oyunu güçsüzdü. Maskeden sonra Amumu güçleniyor. Maskeye gelen yirmi e, A P azaltması ve e, maskenin fiyatının yükselmesi e, Amumu'yu çok etkileyecek bence. Ben Amumu çok seviyordum. Şöyle şu üç dört gündür bayağı Amumu oynuyordum. Güzel maçlar geçiyordu. Ama maskeden, yani bu nerf'ten sonra daha denemedim. Maskenin etkisi bence büyük olacak diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Arkadaşlar Amumu tercih etmiş. Keşke o maske o kadar nerflenmeseydi. En azından on A P düşürülseydi, ne bileyim. Ee, şeyi daha fiyatı biraz daha az olsaydı. Yani hem fiyatının yükselmesi hem A P'sinin yirmi azaltılması bayağı ağır nerf. Herkes kullanıyordu tabii maskeyi doğal olarak da Amumu'ya daha çok bir darbe oldu bu. Hemen Olaf'a geçeyim. Olaf'ın da E'sini nerf bekliyordum ben ağır şekilde ama adamlar E'ye dokunmadı bile. Q'nun sadece yavaşlatmasını e, düşürdüler. Bir de Olaf'ın işte e, zırhını ve canını düşürdüler. İlginç şekilde. Herkes E'ye bekliyordu. E'nin gelecek hasar çok çok fazla vuruyor. Mundo ile e, bastığımda e, ultiye mesela e, canım dolmasından daha fazla vuruyordu Olaf'ın E'si ve bayağı bir kantırıyordu beni, canımı sıkıyordu. Abi E'ye niye getirmediler anlamadım yani. E'sine getirseler yeterliydi. Ya bilmiyorum ben zaten bu ekibi anlamıyorum ben. Değişik biraz. Değişik bir ekip. Nasıl buff, nasıl nerf geliyor. Darius mesela. En konuşulan o zaten. Sana kırıktı şampiyon. E, nerf bekleniyordu. Adamlar gittiler fazla buff getirdiler. Bunu zamanında Akali de yapmışlardı. E, nerf gelmesi gereken Akali bufflanmıştı. Şimdi Darius'ta sıra. Çok fazla buff yedi.
Zaten üst liglerde alan insanlar, bilen insanlar da alıp domine edebiliyordu maçı. bir iki kill'den sonra üçlü bittiğinde herkesi tek atıyordu. Kesilmiyordu çar. Ben karşı Darius geldiğinde koruyucu melek alıyorum mesela Mundo'ya. Çünkü tek atıyor abi. bin iki yüz yedim ya ultiden. bin iki yüz yedim. Şaftım kaydı. Yani anlamıyorum. Oha çıkmamıştı.
Bu tarafa gider.
Yani ben bu ekibi anlamıyorum. Yani ne diyeyim. Lulu mesela çok ağır nerflendi. Artık daha böyle bir Lulu'da pro olan oyuncular oynamalı bence. Çünkü kalkanın süresi iki buçuk saniye azaltıldı. Ee, kritik yerlerde o kalkan atılması lazım. Önemli e, onun için. Ama onu yukarıda gördüm. Hemen ben bir şunun mavisini çalacağım hızlıca. Mid de ölmüşken. Okey. Ee, gelmişken bunu da bonus olarak alalım. B atacağım. Ejder öyle gideceğim. Ama geldi. Bulamadı şeyini. Mavisini. Gidiyor şimdi üzgün üzgün. Xin erken oyunu güçlü. Biraz e, Darius dikkatli oynaması lazım. Ne kadar da buff yediyse, güçlendiyse de. Ama Xin'in erken oyunu gerçekten çok güçlü.
Tarafa gider.
E, bütün hasarını aniden bıraktı mı bayağı tekler yani. Can yakar.
Geliyorum. Tehlike. Orta kule saldırı altında. Geri çekil.
Daha bir şey atamıyorum. Durun, bir şeyler oluyor. Şeyim yok. Vallahi düz vurarak aldım ejderi bu arada. Çok iyisiniz abi. Güzel fight yaptılar. Ben ejderi düz vurarak aldım valla. Şeyim olmayınca tabi. Çarpım olmayınca.
Dinlenmeyeceğim. Mundo'ya gel.
Ya bir yukarı toplanın. Güzel güzel güzel. Güzel fight yaptık. Tamam tamam al al.
Mundo bu tarafa gider.
Bıraktım. Şimdi hemen B atacağım. Ee, Herald'a gideceğim. Ben Herald'a gidiyorum. Biraz ilginç yama ya. Bir ay gelmeyen yama. Bir ay sonra ufacık bir yama geldi. O da değişik bir yamaydı yani. Bak şampiyon kırık ama e, tabii oynayamayınca oynayamıyorsun.
Mundo'ya gel.
Akali keser onu büyük ihtimal. Tek başına. Yardıma gerek var mı? Yok yok, kesti.
Rakip katledildi.
Çok kırık abi Akali. Akali hani nerf acil yemesi gereken bir şampiyon. Orianna öyle. Orianna çok fazla vuruyor. Darius işte diyordum zamanında ama gitti adamlar buff getirdiler yani.
Aa, bu da geliyor buradan. Tamam kardeşim yerleşeceksin. Valla LoL'de ana satayım. Bunu alıp karşı kırmızıya gidene kadar kesebiliyorsun. Burada şuradan bir çıkıyor abi. Nazlı nazlı canı dolana kadar, yerine geçene kadar kesemiyorsun. La mavi getirip midde kesiyor adamlar LoL'de. Yalnız bayağı domine ettik ha maç. Ejder'i de düz vuruşla almam. Oraya da hiç fokuslanmamıştım ama.
Mundo'ya gel.
Bir çaktım düz vuruşla aldık Ejder'i. Oo Kai'Sa. Şey Kai'Sa'dan çıktı şey.
Mundo'ya gel.
Kesin onu adamsın. İyi güzel oynadım vallahi, takım iyi geldi. <laughs> Güzel güzel. Bugün on numara maçlar geçiyoruz. Maçın sonunda da göstereceğim. Umarım sur vermezler. üç kere sur verdiler. Kısa videolar oldu. Hep sildim videolar hadi. Çok da öyle aksiyon dönmedi zaten. Çok fazla domine ettik. Hep kısa kısa videolar beş dakika altı dakika olan da oldu. Bugün galiba iki ya da üç kere olmuştu. Öyle, öyle şey. Bugün on numara maçlar geçti ama sanırım böyle bir on maçın yedisini falan kazanmışımdır. Bugün sadece akşam oynadım. Yani sekizde falan girdim. Şu an saat on bir buçuk falan. Bugün işte üç dört saat oynadım bugün. Bir akşam girdim. Gün içi hiç oynamadım. Ben kaçıyorum burada, çok fena karışacak. Yavaşlattım en azından. Yine saniye. beş saniye var şeyime. beş saniye var. Geldim geldim. Öleceğim mi artık?
Yakala.
Abi güzel oynadım. Koşturun. Çok güzel. Öf. Of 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 of. Ne oynadım be. Ne oynadım be. Ne oynadık be. Vallahi on numara. Ultinin orada gelmesi çok tatlı oldu. Birden Yasuo ölmeyecek zannettim. Adam vuruyorum vuruyorum ölmüyor şerefsiz. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor vallahi. Ha, geliyorlar tekrar. Geliyorlar baş belaları. Şunu da keselim bari.
Gücüm. Gücümü toplamalıyım.
Durup dinlenmeyeceğim.
Bak kaşınıyor bak bak on beş kişi keseceğiz şimdi atlayacağız üstünden. Çek.
Mundo bu tarafa gider.
Çeksin. Lan niye çekmedin? Çekse tek yiyecekti. Çekmedi adamları ya. Yapma gözünü seveyim.
Mundo'ya yetmez.
Tamam. Ya şimdi çekeceği geldi.
Güzel güzel. Kesti değil mi? Kesti doğru. Tutuşturuyordum ya. Adam en baş atmış tutuştu. Şu, bak şu, şu tutuşu elli altı vuran şey bütün Mundo'yu bitiriyor. Neyse çoğu, çoğu zaman işlemiyor bana o tutuştur da işte burada çok abarttım ve canım azdı ya. Ondan olmadı yani, yarı canla falan bassaydım, şunu bot güçlendirmem olup onu kullansaydım farklı olurdu o zaman. Ya şu elli altı vuran şey bütün Mundo'yu bitiriyor. Bakalım Mundo'ya da rework gelecek. E, Wild Rift'te de güncellenecek. Ben şeye düşünüyorum, olabilir o. E, ultisi yeni yapılacak hali hiçbir şekilde tutuştur, ağır yara hiçbiri bence durduramayacak diye düşünüyorum. Bence de öyle olmalı. on saniye değil de beş saniye düşürsünler ya da altı saniye can doldurma şeyinin. Biraz da düşürebilirler. Ama hiçbir tutuştur, ağır yara, o bu şu Mundo'nun o can doldur-, doldurmasını durduramaması lazım. Çünkü olayı o. Bir tutuştur, bir ağır yara bütün şampiyonu bitiriyor mesela.
Rakip katledildi.
Bence e, rework ile e, o olay kalkacak. Ultisini kimse durduramayacak diye düşünüyorum. Yani düşüncem o. Böyle bir şey görebiliriz. Bence daha güzel olur. Çünkü Char'ın da kendi gücü ortaya çıkar. Çoğu şeyde oynanmıyor çünkü bir tutuştur bitiriyor Char'ı. Pro Lig'de falan da görmüyoruz. Çok uzun zaman oldu görmeyeli. LoL'de falan. Kesemezsin sen beni. Tutuşturuyordum bak bak. Yedim tutuştur mesela şu an.
Mundo bu tarafa gider.
Bütün tutuşturuyordum mesela bit- bitiriyor işimi.
Mundo'ya yetmez.
Ne yaptın ad- adamlarımı çağırdım. Ne yapıyorsun? Niye kaçıyorsun şimdi? Adamlarım geldi. Hepsi kaçıyor vallahi.
Geri çekil. Rakip şampiyondan
Mundo'ya gel.
Rakip şampiyondan
Of, sur vermeleri lazım da büyük ihtimal birileri sur işte şey yapıyor. İnatlaşıyor. Yani maç domine edildi artık yani bayağı domine ettik maçı. Güzel maçtı. Bugün bayağı yani çoğu maçı domine ede- ederek geçirdim. Sonda göstereceğim bugünün maçlarını. Son maçım zaten bu. Saat on bir buçuk falan. yirmi üç otuz falan civarı. Yatarım artık. Bugünü güzel kapattım ama korkuyorum. Çok fazla win aldım. Oyun çünkü gidiyor sonra lose'a bağlatıyor seni çok win alınca. Biraz endişeliyim bakalım. Yarın umarım bir lose'a bağlatmaz. Çok yaşadım çünkü böyle.
Takımından biri katledildi.
Gelsene lan. Ah da gelir diye düşünüyordum valla.
Mundo
Gelse tek yiyecek zaten. Ah ne yapıyorsun lan? Aa, ultim yok ki. Yine mi tutuşturuyordum lan ben? Tutuştu sesi duydum sanki. Diyecektim ne alaka?
Mundo'ya gel.
Çok tek tük maç kaybettim zaten bugün. Baron oluyormuş, haberim yok.
Baron Nashor'u katletti.
Toplansana şuraya.
Toplan.
Mundo bu tarafa gider.
Kuleyi alamam herhalde ya. Gelirler. Aa burada bekliyor.
Gücün Mundo'ya yetmez.
Adam her şeyini vurdu. Ben düz vuruş ata ata kesiyorum adamı. Bütün hasarı bende. Bütün hasarı bende. Kuleyi tanklıyorum hala. Kill alamadım da bir tane. Yuh. yedi saat tankladım orayı ben. Akali dehşet giriyor, tek atıyor ya. Nice, güzel. Ne tankladım ha. Ömür boyu tank tanklayacağım zannettim ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Güzel ya. Karşı sur vermedi ama çok domine ettik. Çok domine ettik yani. Bayağı domine ettik maçı. Lan ölüyorum lan.
İkide iki.
Ne bulursam gene yedim.
Ezip
Of, güzel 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 güzel. Kapanışı güzel yaptık ya. Vallahi güzel oldu. Hem nerflerden bufflardan konuştuk. Hem eğlenceli maçtı bence, güzeldi. Vallahi keyif aldım kapanış. Günün kapanışı güzel oldu. Bugün öyle çok Mundo oynadım ki içim dışım Mundo oldu. Öyle böyle değil. M V P normal adam domine etti maçı, çok fena. yirmi K güzel. Çok iyi. Akali'den sonra ya yok şey Kai'Sa da varmış. yirmi güzel güzel. Bugün bayağı iyi ya. Bayağı bayağı güzel. Bak şurada on altı, on altı beş oynadık ama yine kaybettik. Yapacak bir şey yok. Wukong maçı güzeldi ama kaybettik. Böyle. Bugünün şeyleri böyle. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz maç win, üç maç lose. Saat yedi buçukta başlamışım. Saat işte on bir buçuk. Güzel. dört saat. Abi tabii yemek falan yedim. Ara falan verdim. İşte hadi üç buçuk, üç saat, üç buçuk saat diyelim. Güzel. dokuz win. Tertemiz abi. Güncellendim bu da. yirmi dördüncü yüz. Güzel. Daha da güncellenir. yirmiye falan çıkmışımdır. Şimdiki maçla. Şurada bir birinciliği görsem tatlı olacak tabii. altı K'larda.
O zaman umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben bayağı keyif aldım. Kapanış için güzel bir maçtı. Ee, hem buff'ları hem nerf'leri konuştuk. Yorumlarım öyle. Ee, fikirlerinizi yazın buff'lara, nerf'lerle ilgili. Hani nasıl oldu, sizin düşünceleriniz neler, yorumlara yazın. O zaman başka bir orman videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.